Herkese merhaba arkadaşlar. Size daha önce Instagram'dan bir soru sordum. Dedim ki hangi YouTube videosunu önce atayım? Ee, YouTube para kazanma şartları en az tercih edilen oldu. Ee, ama diğer videolar süreç alacağı için e, o yüzden bu videoyu biraz öne aldım. Yani ilk önce bu videoyu paylaşacağım. Ee, YouTube para kazanma şartları merak edenler de çok fazla var ve özellikle YouTube'a benim gibi yeni girmiş olanlar veya girmek isteyenler. E, ben bazı şartlarını çok sonradan fark ettim ve bazı hatalar yaptım. Bu yüzden bunları çekmek istedim. Çekip size göstermek istedim ki siz de bu hataları yapmayın diye. YouTube'da para kazanma şartlarını Instagram'da kısa bir reels olarak paylaşmıştım. Bunlardan birincisi bin aboneye ulaşmanız, dört bin saat izlenmeye ulaşmanız, iki adımlı doğrulamayı etkinleştirmeniz gerekiyor ve topluluk kuralları ihtarı yapmamış olmanız gerekiyor. Şimdi iki adımlı doğrulamayı zaten YouTube kanalınızı açarken yapıyorsunuz. E, topluluk ihtarını da e, yani topluluk ihtarıyla hakkında çok fazla detaylı bir bilgim yok. Ama çok büyük bir şey olması gerekiyor YouTube'da paylaştığınız bir videonun içeriğinde. Öyle bir şey olacağını da zannetmiyorum. E, ama yine de dikkat edin. Şimdi asıl mesele bin abone ve dört bin saat izlenmeye ulaşmak. Şimdi herkesin aklında şöyle bir şey var. Bir yıl içerisinde bin abone ve dört bin saat izlenmeye ulaşmam gerekiyor gibi bir algı var. Bende de öyleydi. Ama bu konu öyle değil. E, son bir yıl içerisinde veya videoyu attığınız ilk andan belli bir e, bir yıl sonraki ana kadar değil. Yani bu olayın bir e, tarihi yok. YouTube'a eğer benim gibi giriş yaptıysanız YouTube Studio'yu indirin telefonunuza veya bilgisayarınıza. E, oradan YouTube'un analizleri çıkıyor. İşte son bir haftadaki izlenme, son işte e, otuz gündeki izlenme tarzında e, kısımlar çıkıyor. O kısımlarda son üç yüz altmış beş gün diye bir kısım var. Orayı tıkladığınızda izlenme saatiniz dört bin saat olması gerekiyor. E, aboneniz de e, bin aboneyi geçmiş olmak zorunda. Bu videoyu çekmek istememdeki en büyük sebeplerden birisi de YouTube para kazanma şartlarını yerine getirmeye çalışan biriyim ben de şu anda. Aslında e, çok önceden e, bu şartları yerine getirdim ben. bin aboneyi ve dört bin saat izlenmeyi geçtim. E, ama neden hala daha YouTube para kazanma e, kısmına girişemedim? Burada da şöyle bir hata yapmışım. YouTube'da dört bin saat izlenme olması gerekiyor dedim ya. Ben attığım bütün videoları telifli müzikle attım. Yani bütün videolar olmasa da çoğunluğunu telifli müzikler e, paylaşarak e, bu tarz videolar attım. E, ben YouTube para kazanma şartlarında E, bunun önüme çıkacağını düşünmedim. Bu durum bizim önümüze nasıl çıkıyor? Şimdi telifli müzik paylaştığınız zaman zaten bilgisayardan paylaşıyorsanız videonuzu orada size uyarı veriyor. İşte diyor ki bu videonuz Rusya'da yayınlanmayacak diye. Ben de diyordum ki her seferinde Rusya'da yayınlanmasın yani ne olacak? Rusya'dakiler benim videoma mı kaldı tarzında düşünüyordum. Ama sonrasında ben e, bin aboneye ulaştıktan sonra e, izlenme saatim telefondan E, o zamanlar altı bin gösteriyordu. Yani ben YouTube para kazanma şartlarını tamamlamıştım. E, sonra bilgisayardan e, YouTube Stüdyo'ya giriyoruz. Stüdyoda para kazanma kısmı var sol alt tarafta. Ona tıkladığım zaman dört tane e, tik olması gerekiyor ve benim bir tanesi tikli değil. İzlenme saatim dolmamış gözüküyor. Nasıl olduğunu anlayamadım başta. Yani ilk önce dedim ki yüklenmedi herhalde, gelmedi falan diye düşünüyorum. İyi düşünmeye çalışıyorum. E, ama E, sonrasında e, araştırdım ben bu durumu, ne olduğunu, nasıl olduğunu okumaya çalıştım. E, politikaları okudum daha doğrusu. E, orada okuduğumda şunu gördüm. Bu izlenme saatinde şöyle bir şey var. E, herkese açık izlenme saati. Yani Rusya'ya açılmadığı için herkese açık olmamış oluyor. Bu durumda da benim telifli müziklerim E, izlenme saatlerinin dışında kaldı. Normalde altı bin saat izlenmem olmasına rağmen e, YouTube Stüdyo'dan baktığım zaman, bilgisayardan baktığım zaman iki bin beş yüz saat gözüküyordu. Ve ben de o saatleri tamamlamaya başladım. Ben geçen sene ilk Eylül ayında, otuz Eylül'de e, videomu paylaşmıştım. Ama sorun değildi bu. Çünkü son üç yüz altmış beş gün baz alınıyor. Allah'tan ben e, otuz Eylül'den sonra T Ocak ayında bir video daha paylaşmıştım. O sırada bayağı bir beklemiştim. İyi ki de beklemişim, video atmamışım. E, çünkü benim attığım e, her video son üç yüz altmış beş günün gerisinde kalacağı için izlenme saatlerim de onun gerisinde kalıyor. Yani e, o yüzden Ocak ayına kadar e, büyük bir ihtimal para kazanma şartlarındaki dört bin saat izlenmeyi tamamlamış olurum. Şimdi size bilgisayardan e, o kısmı göstereceğim. Benim izlenme saatimin dört binin altında olduğunu, aslında e, şu anki izlenme saatim de bu arada on bine yaklaştı. E, on bin izlenme saati olmuştur belki de, hatta bakmadım bayağıdır. Evet arkadaşlar, şimdi şu sağ taraftaki profilime tıklıyorum. YouTube Stüdyo'ya gidiyorum. Şurada sol altta para kazanma kısmına tıklıyorum. Evet, şöyle büyüterek size daha net bir şekilde göstereceğim. Şu bin aboneyi sağlaması gerekiyor. Sağlandı. İki adımlı doğrulama sağlandı. Topluluk kuralları ihtarı sıfır olması sağlandı. Herkese açık İzlenme saati dört bin gerekiyor. Benim izlenme saatim üç bin yüz kırk dörtte şu anda. Büyük bir ihtimal bir ay, bir buçuk ay içerisinde tamamlanır bu dört bine. E, mavi bir şekilde uygun olduğumda beni bilgilendir butonu var. Buradaki o butona tıkladığınızda aynı bu şekilde ki ben önceden tıkladım. Başvuru için uygun olduğunuzda size bir e-posta göndereceğiz diyorlar. Yani ben uygun olduktan sonra bu e-postayı aldıktan sonraki süreçleri de birlikte göreceğiz zaten. Ben yine videoya çekerim. Ee, YouTube'a kısa videolar paylaşıyordum ben çok fazla. YouTube Shorts'ların şöyle bir önemi oluyor. E, abone gelebiliyor. Eğer bin aboneyi tamamlamak istiyorsanız YouTube Shorts'ları düzenli bir şekilde atın. Çünkü hiç beklemediğiniz anda hiç beklemediğiniz bir videonuz tutabiliyor. Benim şahsen öyle olmuştu. YouTube Shorts'a attığımız videolar izlenme saati içerisine girmiyormuş. Ben bunu da giriyor zannediyordum. Ama üzülmeyin, hani YouTube Shorts'tan zaten on on beş saniyelik videolar paylaşılıyor ve bu ne kadar getirisi olabilir? Ee, siz YouTube Shorts'ta keşfete düşüp oradan abone kasmaya çalışın. İnsanlar abone olmuyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten e, abone olmuyorlar. Ben bu konuda çok zorlandım. Bazı insanlar gerçekten zorla abone yaptım. Yani bazı insanlar dediğimde arkadaşlar videolarımı izliyorlar ama abone olmuyorlar. Abone olmalarının ne kadar önemli olduğunu, bizim için ne kadar önemli olduğunu farkında değiller. E, ama e, bence bu işin peşini bırakmayacaksanız arkadaşlarınızı zorla abone yapabilirsiniz. Şahsen ben hepsini zorla abone yaptım. Ben bin abone olduktan sonra kepçe kulak ameliyatı oldum bu arada. İzlemeyenler varsa şuraya bir yere bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz kepçe kulak ameliyatımı. Kepçe kulak ameliyatı dair sürecimi paylaştığım videomu paylaştıktan sonra orada da bana çok fazla abone geldi. bin aboneye ulaştıktan sonra benim bir anda bin altı yüz abone oldu. Ve bu bir ay içerisinde falan oldu. Ee, onun dışında e, şunu söylemek istiyorum. Sürekli video atmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, evet belli bir tarihi yok ama son üç yüz altmış beş gün aslında tarih olarak olmasa da bir yıl demek oluyor. O yüzden sürekli video paylaşmanız gerekiyor. Yani video paylaşabilmeniz için de gerçekten sosyal olmanız gerekiyor. Yani bir şeyler yapmıyorsanız, bir şeyler yapamıyorsanız, içeriğiniz yoksa onu zaten ne, neyi çekip neye paylaşacaksınız? O yüzden biraz aktif olmanız gerekiyor. Bunu videoya neden çekeyim? Bunu daha önce YouTube'a çok fazla çeken insanlar oldu tarzında düşünmeyin. Çünkü insanlar her seferinde güncel videoları izlemeyi seviyorlar. Daha önce içeriği yapılmış bir videoyu siz alıp aynı şekilde şu anki günümüz şartlarında çekip o videoyu paylaşabilirsiniz. Bunları yapmaktan çekinmeyin. Hani ben kepçe kulak ameliyat sürecimi paylaştığımda şunu düşünmedim. YouTube'da bir sürü kepçe kulak ameliyatının sürecini paylaşan insan var diye düşünmedim. Çünkü üç yıl önceki fiyatlarla, üç yıl önceki süreçle şu anki süreç bir değil. Ve insanlar her seferinde sanki e, ekonomide, konumda olunan e, videoları izlemeyi daha çok tercih ediyorlar. Tabii, o yüzden size de bunları söylemek istedim. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Ee, Ee, ve son olarak söylemek istediğim birkaç bir şey daha var. Eğer YouTube'a gerçekten girmek istiyorsanız etrafınızdaki insanlar sizi asla durdurmasın. İçin çok geç kaldın, işte e, ne çekeceksin ki? Yani gerçekten çekmekten zevk alıyorsanız, bunu istiyorsanız yapın. Bir yıl önce insanlar bana inanmıyordu. YouTube'a gireceğimi söylediğim zaman gerçekten bu işin boş olduğunu düşünüyorlardı. Ama ben videoyu çekerken ve videoyu çektikten sonra kendimi ve arkadaşlarımı o videoda izlerken çok keyif alıyorum. Yani örneğin ben e, Ankara Üniversitesi mezuniyet törenini çektiğim zaman e, o video orada kalacak. İleride ben YouTube'da olur muyum, olmaz mıyım? İleride bu işi yapmasam dahi bu videoları silmeyeceğim. Bunların hepsi bana çok güzel bir anı kalacak. Yani on yıl sonra ben e, açıp Ankara Üniversitesi'nin mezuniyet törenimizi izlemekten büyük keyif alacağım. Sizin bir şeyi nasıl daha iyi yapabileceğinizden çok neyi nasıl yapamayacağınızı anlatıyor insanlar. Sakın onlara kulak asmayın. Bir yılda yaşadıklarımı anlatmak istedim size. Ben de sizinle birlikte aynı süreçleri yaşıyorum. Şu anda ben de YouTube para kazanma şartlarını tamamlamadım. Evet, kısa bir süre sonra bir iki ay içerisinde tamamlanacak ve tamamlandıktan sonra bilgilendir butonuna ben bastıktan sonraki süreçleri de banka kartım geldikten sonraki, hatta YouTube'dan kazandığım ilk para olarak bir video çekerim mutlaka. O videoyu da izlersiniz. Yani YouTube'a siz de benim gibi yeni girdiyseniz bu süreçleri beraber yaşayacağız, beraber göreceğiz. Onun dışında söylemek istediğim bir şey yok ama sizin sormak istediğiniz sorularınız varsa eğer yorumlarda sorabilirsiniz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.